Değerli velilerimiz, hepinize merhabalar. Şimdi velisi olduğumuz öğrencinin E B A'ya giriş şifresini nasıl oluşturacağımızı anlatacağım. Bunun için öncelikle E B A nokta gov nokta t r'ye giriş yapıyoruz. E B A nokta gov nokta t r'ye girdikten sonra üst kısımda yer alan öğrenciyim, öğretmenim, veliyim kısmından veliyime giriyoruz. Veliyim dedikten sonra E-Devlet şifremizi yazarak E-Devlet üzerinden veli portalına giriş yapıyoruz. E B A'ya girdiğimizde sol taraftaki menüye girerek buradan ismimize tıklayıp öğrenci şifre veliye tıklıyoruz. Bu bazı telefonlarda sağ tarafta da görünebilir veya yuvarlak profil işareti görürseniz oradan da öğrenci şifre veliye tıklayabilirsiniz. Öğrenci şifre veliye tıklıyorum. Hangi öğrencim için şifre oluşturmak istiyorsam onun için tek kullanımlık giriş şifresi oluştura tıklıyorum. Bu alt kısımda tek kullanımlık giriş şifresi çıkıyor. Bu şifre ile birlikte öğrencimiz E B A'ya giriş yapabilir. Bunun için de ilk baştaki E B A nokta gov nokta t r'ye tekrar geliyorum. E B A nokta gov nokta t r'de ana sayfadaki öğrenciyim kısmına tıklayarak öğrenci kimlik numarası ve az önceki tek kullanımlık şifreyi yazarak giriş yapıyorum ve yeni bir şifre belirleyerek sisteme giriş yapmış oluyorum.